Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca çekeceğiz arkadaşlar. Ee, Toca Boca Part bir çekmiştik. Şimdi Part iki çekeceğiz arkadaşlar. Ve videomuza başlayalım. Sabah olmuş. Kızım kalkmadan önce kahvaltıyı hazırlayayım. İlk elimi yüzümü bir yıkayayım. Sabun bugün kızım okula gidecek. Banyo yapsam mı? Dur yapayım en iyisi. Şunu şuraya koyayım. Hepsini kirli. Ne tuvalet kağıdı. Dişimi de fırçalayayım. Tamam hazırım, hemen kahvaltıyı hazırlamaya gideyim en iyisi bir. Hmm, tabakları şey diyeyim. Tabağı yanlış yere koymuşum. Bardaklarımızı da yerleştirelim. Ne ya, bardakları küçük geliyor. Boş ver. Biz yine yemeğimizi yapalım. Şimdi bardakları çıkarabilirim. Tamam, sütümüzü de çıkar.
Hı? Şimdi kızımı çağırabilirim. Kızım.
Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Bugün çok mutluyum anneciğim.
Evet kızım, okula gideceksin.
Okula gideceğim. Arkadaşlar biz önceki videoda kırtasiye malzememizi aldık ve evimize getirdik. Bugün okula gideceğim için onları götüreceğim.
Evet. Kızım elini yıka hemen gel.
Evet anneciğim, okul üstü ve üniformamı giyeyim.
Ben sofraya geçeyim.
Ama ondan önce banyoya gideceğim. İlk banyomuza gidelim arkadaşlar. Evet, üstümüzü çıkaralım. Hı. Mis gibi olacağım bugün. Evet arkadaşlar. Acaba hangi elbisemi giysem? Hmm. Tabii ki de okul üstümü giyeceğim. Çok güzel, bana çok. Ay, bunu burada kalsın, sonra gidip giyerim. Toka olarak ben bir tokamı takmak istiyorum. Hazırım. Şimdi bunu da götüreyim.
Kızım hadi hızlı ol biraz.
Tamam anneciğim. Aa, elbiseyi tutamıyorduk değil mi? Hı, çok şükür. Saçlarımı da tarayayım. Hı, hazırım. Parfüm sıkayım.
Kızım hadi.
Tamam. Geldim anne. Hı, mis gibi yumurta kokuyor anne.
Evet kızım. Hadi başlayabilirsin.
Hı.
Kızım tabağını niye ben kaldım?
Süt. Hı. Ellerine sağlık anne. Çok güzel yapmışsın.
Afiyet olsun kızım.
Ay. Hmm.
Kızım geç kalacağız.
Evet anne, hızlı olmamız lazım.
Hadi kalkalım.
Hı, nereye?
Hadi biz gidelim. Çantalarını al.
Ha, evet doğru. Çantamı almadan gidecektim az kalsın. Yapamadım.
Ben senin şeyini tutarım.
Tamam anne.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Geldik. Hadi konuşayım ben en iyisi bir.
Tamam anne, ben burada bekliyorum.
Şey ben kızımı e, okula yazdıracaktım. Evet. E, tamam yazıldı. İleride öğretmeni var. Geçebilirsiniz oraya. Tamam teşekkür ederiz. İleride senin öğretmenin varmış.
Tamam anneciğim. Anneciğim sen git konuş.
Şey ben e, kızımı okula yazdırdım da konuştuğum şeyle dedi ki ileride öğretmeni var. Sen misin onun öğretmeni? Kız göreyim ben bir. Aa kız burada. Tamam.
Tamamdır, otursun yerine, ders birazdan başlayacak.
Hadi sen şu sıraya geç.
Tamam anne. Hemen geçeyim.
Elindekilerini bırak.
E, tamam anne. O da var. Ya kız bıraksana mı kızımı ya? Allah Allah. Anne şu kıza bir şey söyle, makasımı bırakmıyor. Bırakır mısın?
Tamam tamam.
Allah Allah. Küçük şey.
Bu kadın ne güzelmiş. Çok kıskandım. Hmm, doğru. Çok güzel. Çantamı şuraya bırakayım. Sen karıştırırsın sonra. Al kızım sulu boyanı.
Tamam anneciğim.
Kızım ben gidiyorum. İyi dersler.
Hoşça kal anne.
Ya bunu kim buraya yazmış ya? Böyle kalp yazmış. Öf, en iyisi ben bir şunu sileyim. Ben bir bakayım kızıma. Arkadaşlar bu arada benim kızımın bugün doğum günü. Ee, şey arkadaşlarımı şimdi çağıracağım. Sonra da parti şeylerini düzenleyeceğiz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar geldik ve şimdi arkadaşlarıyla birlikte burayı süsleyeceğiz. Senin adın ne?
Benim adım Gamze.
Benim benim adım. Senin adın ne?
Benim adım Zehra.
Senin adın?
Sümbül.
Senin?
Benimki de e, şey Nazlı.
Hmm, isimleriniz çok güzelmiş. Hadi gelin burayı süsleyelim.
Tamam.
Hmm, nasıl yapalım şimdi?
Evet. Buraları şimdi süslü püslü yapalım. Ay halısını kaldırdık. Kızım çok mutlu olacak arkadaşlar. Sevinçten havaları uçacak. Bu arada kızımın en sevdiği renk mavi. Buraya geçtik. Burayı da süsleyelim. Hmm. Olmaz. Bizden en büyüğünü. Burayı da yaptık. Tuvaleti süslemeyelim zaten. Mutfağı da süslesek mi acaba? Arkadaşlar kızıma bir de şunlardan da alacağım. Biz kaç kişi olacağız? Bir dakika. Evet. Altı kişi olacağız. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Bu da altı. Biz çok kişiymişiz. Durun şimdi. Hadi şimdi kıza takalım şunlara. Gelin hepiniz gelin. Evet, şimdi takalım. Sen şapkanı çıkaracak mısın?
Tamam.
Ben bunu nereye koyayım ki? Gel şu masanın üstüne koy. Ha. Bir dakika. Süslü şeyleri unuttuk be. iki, üç, dört, beş. Tamam. Hadi. Sen gidebilirsin. Tamam. Sıra kimde? Sen de mi? Al bakalım. Sen de giy. Bakayım sen de mi? Sen de tak şapkanı.
Tamam, sen de gidebilirsin. Sıra sende. Sen de tak. Şey, ben bunu çıkaracağım da şeyimi. Tamam, sen de masaya koyabilirsin. Tamam. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Senin kızının ismi neydi? Benim kızımın ismi Delal. Çok güzel bir isim. Güzel demek. Tamam, sen de al. Sen de geçebilirsin. Otur sen şuraya. Ay yanlış söyledim kıza yanlışlıkla. Boş ver, gidişte derim. Adı Zelal'di. Hayır, bu benim kızımı. Unuttum ben. Ay. Aslında bir şey olmaz ya. Ben bunu kullansam. Tamam. O gelince de mutlu olur. Tamam, ben şimdi kızımı almaya gidiyorum. Ama ışıkları kapatalım. Işık yok, tamam. Tamam. Ben şimdi bunları buraya koyuyorum. Kızımı almaya gideceğim. Ben gidiyorum. Tamam mı? Siz burada kalın. Tamam. Tacımı da takayım, bir şey olmasın sonra. Evet arkadaşlar, ben gelene kadar akşam oldu. Şey, ben kızımı almaya gelmiştim. Tamam, ileride kızım. Hmm, gel. Kızım hadi gel. Zelal.
Tamam anneciğim, geliyorum.
Çantamı da alalım.
Anne sen taşı ya, benim elimde olur. Hadi gidelim anneciğim.
Ya da kızım senin e, eşyalarını burada bırakalım.
Çok yoruldum.
Zaten kimse alamaz ki senin eşyalarını.
Nasıl istersen öyle olsun anne.
İyi.
Bari çantam kalsaydı. Ya da boş ver. Burada kalsın, kimse almıyor. Burası çünkü özel okul.
Kızım arkadaşlar edindin mi?
Evet anne. Ama bir tane edinmedim. Şu gıcık kız var.
Niye?
Şu zenci. Ay.
Niye ki?
Ya makasımı alıyor. Ayağıma vuruyor teniste.
Ben ona kızayım mı, ister misin?
Evet kız.
Şey, niye benim kızıma karışıyorsun acaba?
Ay ben bir şey yapmamışım sizde.
Emin misin? Bak, öğretmene şikayet ederim seni.
Yalan söyleme ya gıcık şey.
Tamam kızım, boş ver onu, biz eve gidelim.
Hadi anneciğim biz gidelim.
Anne buralar neden böyle karanlık?
Aa, kızım geldi. Hmm, boş ver kızım, sen gel salona.
Tamam anneciğim, geleyim. Aa, buralarda balon var.
Evet kızım.
Yoksa...
Doğum günün kutlu olsun.
Ay teşekkür ederim anneciğim.
Al tak kızım şunu sen.
Yaşasın.
Kızım sen şeyini de alırım ben. Mutlu musun kızım?
Çok mutluyum anneciğim. Çok teşekkür ederim.
Seni bugün okula yazdırdık ki okuldan gelince mutlu ol diye.
Oley arkadaşlar.
Doğum günün kutlu olsun.
Happy birthday to you.
Hı.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
İyi ki doğdun.
Teşekkürler.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Anne sen de parti şapkası tak.
Tamam kızım.
Ay. Oley. Anne üstüme giyelim, birlikte parti yapalım arkadaşlarla.
Kızım gelirken benim şeyimi de bırak.
Tamam anneciğim, hemen. Arkadaşlar üstüme giyiyorum. Bugün çok mutluyum. Bakın ne giyeyim bugün, doğum günüm zaten. Şık şık elbiseler giyeyim.
Kızım.
Efendim anne.
Hızlı ol, tabakları ben getireceğim.
Tamam anne. Ama biz çok kişiyiz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hazırım anne. Kalsın.
Kızım bununla mı?
Öyle kalsın.
Tamam, nasıl istersen. Kızım şimdi. Anne beni bekleyin ya. Kızım şimdi pastayı hazırlama günü. Işıkları açın. Tamam.
Altı kişiyiz anne.
Evet.
Altı tabak lazım. Pastayı nasıl böleceğiz?
Hmm, bilmem kızım. Ver bana pastayı. Kızım çok mutlusun, elini öyle uzatıyorsun. Ben bir bileyim mi?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye bye.